Ben bir tane bir hamur aldım. Annemden gizli aldım ama al. Şimdi büyütüyoruz, açıyoruz, ne yapıyoruz da ne yapıyoruz? Arka elini tutsan anne bir tane. Elini şöyle tut. Kamera olduğunu için annem tutamıyor. Bakın arkadaşlar, gerçekten gerçekten. <laughs> Arkadaşlar buna baksana, şimdi maske yapacağım. Ve büyük gül yapacağım. Büyük olsun. Büyük. Büyük büyük oldu arkadaşlar. Sıra bu. Bu gözü de sıra bu oluşu. Şöyle de <laughs> arkadaşlar şimdi birden birleştiriyoruz. Arkadaşlar şimdi yüzümü süreyim mi? Yok yok. Tabaka bir tane bir şekil verelim. Şöyle bir tane şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar içine girdi ama. Ama bakın arkadaşlar. Ay, elim koptu. Arkadaşlar şimdi annem bir şey yapacağım. Arkadaşlar bakın annemden gizli aldığım hamur. Yok yok arkadaşlar, annem oradadır. Şaka yapıyorum bize. Şu anda biz buradayız. Bir yuvarlak bir şey yapalım arkadaşlar. Şöyle bir yapayım. Yap. Arkadaşlar bu yapayım mı? Yok yok yapayım. Belki yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle şöyle. Arkadaşlarımız bir kurabiye yapacağım. Kurabiye. Buraya bakacağım. Burası bir kurabiye. Daha başkası. Önce yuvarlayalım biraz. Yuvarlayalım. Ay. Yuvarlak yapalım. Yuvarlak yapalım. Temiz. Şimdi yuvarlak yapıyorum arkadaşlar. Annem yapamıyor çünkü elinde kamera olduğu için yapamıyor. Ben yapıyorum arkadaşlar. Bakar mısın? Top gibi oluyor. <laughs> Hop hop hop. Medine beni beğen. Ama siz beğenmiyorsunuz. Siz olan hayat.
Medine beni beğene. O zaman olan hayat. Hadi görüşürüz. Dın, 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 dın. Arkadaşlar şimdi bu Medine şiş be. Bir ben tık bu hamuru artık biz ben oy hamuru ayırayım. Bu oy hamuru değil. Arkadaşlar burayı şimdi ay ses geldi. Arkadaşlar şimdi ben size bir tane şeker vereceğim. Şöyle gözü yapalım. Daha büyük gözü. Medine seni bekliyor. Gelir misin artık evimize? Bak bu da şu görür müsün bizim evinde? <laughs> Şimdi taş atmayın zamanı. Hadi. Oy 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 oy. Olan hayat. Elanur macarları. Olan hayat o zaman. Geliyor artık. Çok bekliyorum, elimi kaybettim. Şöyle bak. Ay dur. <laughs> Elma yapacağım. Ham. Çok güzel, yok güzel. Şimdi arkadaşlar mis gibi bir domates yapacağım. Çok çok. Şimdi arkadaşlar bir tane yuva atalım önce. Ne? Arkadaşlar şimdi bir tane yuva atalım. Arkadaşlar ben Medine gelsin mi gelmesin mi? Çok bekliyorum onu. Annem onlara çok şeyler yapacak. Siz de Medine gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar? Yoksa yoruma da yatın. Medine gelsin mi gelmesin mi? Yoksa gelsin mi gelmesin? Yoksa gelmesin mi gelmesin? Yoksa gelsin. Bence gelsin arkadaşlar. Dolma annem yapacak. Şeker onlarla görecek. Bayram da olacak. Bayram, bayram.
Bayramda gelecek. Hep Medine bayramda da gelecek. Hop. Ama bu fazla oldu. Arkadaşlar slime gitti. Arkadaşlar Medine seni ben bekliyorum. Çok seviyorum seni. Çantamı da getirdim. Şimdi şey Medine evi. Çantam koptu. Hemen yapmam lazım. Yaptık. Medine'ye gittik. Arkadaşlar şimdi yuvarlak açacağım. Ona bir tane yuvarlak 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 katalım, yuvarlak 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 yuvarlak. Şimdi koş. Şimdi yapacağız. Ha. Arkadaşlar hamur yapıyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane daha hamur var. Arkadaşlar işte arkadaşlar şimdi sayacağım ben. 1, 8, 9, 5, 6, 8, 9, 10. Şimdi ev yap. Şimdi ağaç yapacağız. 1, 8, 9, 5, 6, 10, 17, 18, 17, 17. Şimdi yuvarlak yapalım. Yuvarlak yuvarlak. Yuvarlak yapalım. Şimdi böyle yapacağız. Arkadaşlar bebeklerle konuşuyor. Merhaba arkadaşlar. Hepinize de abone olmayı, zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bebeklerime pasta yapacağım. Şöyle. Dön, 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 dön. Şöyle yapayım. Arkadaşlar çünkü pastamız tadısı gelmesin bize. Pastamız çok güzel oldu. Bebeklerime yapacağım.
Kim boyadı? Kim senin yüzünü boyadı bebek? Şey boyadı. Ay şey boyadı. Arkanı dur. Böyle. Arkadaşlar şimdi şöyle. Bak arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın böyle yuvarlak geliyor. Mişti dit, mişti dit, mişti dit, mişti dit, mişti dit, dit, dit. Bak arkadaşlar donut yaptım. Donut yaptım. Şimdi bebeklerime alın ikimiz birlikte yiyin. Ağzını açacağım. A, a, yap, a, am. Ham. Arkadaşlar burada bebeklerin donut da seviyor. Siz de donut seviyor musunuz? Arkadaşlara söyle. Arkadaşlar siz de donut seviyor musunuz? Hadi siz de like atmayı, abone olmayı, zile basmayı unutmayın. Ne yiyorsun bebeşim? Bak slime var. Bu da slime'ı beğenmedim. Aha onlara oy hamur yapacağım. Şimdi onlara bir olan hayat. Abone olmayı, hatta tinteye basın. O zaman olan hayat. Görüşürüz.